İyi akşamlar. Bugün akşam saatlerine doğru Amerika'dan borsaların açılmasıyla beraber ons tarafında bir yükseliş oldu. Akşam saatlerine doğru ons altın tarafındaki yükselişle beraber ons 2000 seviyesini aştı ve 2040 seviyesine kadar yükseldi. Tabi dolar TL'deki yükseliş de etkiliydi. Dolar TL'deki yükseliş 19.65 seviyesine kadar çıkan bir dolar TL kuru vardı bugün. Onunla da artan bir yani hem onun doların artmasıyla hem de ons tarafında olan yükselişle beraber tabii ki gram altın 1285 TL seviyesine kadar yükseldi. 1285 TL'ye kadar yükselen bir gram altın var karşımızda. Yarın yine bu yükselişlerin devam edeceğini ve birkaç gün sonra bu kar satışlarıyla beraber bir miktar yine düşüşler olabilir. Buna pek aldırmamak lazım. Yani uzun vadeli yatırımcı olarak, eğer uzun vadeli yatırımcıysanız bu düşüşler olursa düşüşler her zaman dediğim gibi alım fırsatıdır. Eğer tabii ki bir nakit ihtiyacınız varsa satacağım diyorsanız yarın bakacağız. 1285 TL'ye çıkan bir gram altın var karşımızda. Ondan 1290 TL'ye, 95 TL'ye de çıkabilir. Oradan yine bir düşüş de gelebilir. Gelecek demiyorum, gelebilir. O yüzden aslında 2-3 defa 2000 seviyesini aşan bir ons altın vardı karşımızda. Bugün yine aştı. Bununla beraber artık yarın belki daha da yukarı çıkabilir. 2050, 2100 seviyesini de bulabilir. Ama düşebilir de. Çünkü önceden piyasayı bilen, önceden alım yapan, düşükken alım yapan insanlar, bu sistemi yönetenler yükseldiğinde onlar oradan satıp çıkarlar. Yeni acemi olan yatırımcılar, bilmeyenler de yüksek fiyattan alım yapmaya başlar ve alım yaptığında da fiyatlar yukarıdan düşer tekrar ve yeni girenler zarar eder. Uzun bir müddet beklemek zorunda kalır yine ne zaman yükselecek diye. Bazıları da zararına satar. Dediğim gibi her zaman uzun vadeli yatırımcı olarak yatırım yaparsanız her zaman kazanırsınız. Geçen videomda da, daha önceki videolarımda da sizlere hep düşüşler her zaman alım fırsatıdır dedim. Düşüşleri fırsat bilip alım yapanlar her zaman kazanır.
Bugün nasıl ki birden 1285 TL'ye çıkan bir gram altın varsa arada tabii bir az geri çekilmeler de olur ama uzun vadeye baktığımızda 1400 TL, 1500 TL'ye kadar çıkabilecek bir gram altın var bu yıl içinde bulabiliriz. Hem seçimden sonra doların 25-27 TL'ye kadar çıkması onların tabii ki bu seviyeleri de görebilme olasılığını arttırıyor diyebiliriz. O yüzden yatırım yaparken lütfen uzun vadeli yatırımcı olarak bakın, uzun vadeli yatırımcı olun. Düşüşler her zaman alım fırsatıdır. Ne kadar düşüş olursa size bir fırsattır aslında. Ucuzken almak daha mantıklı. Şu an gramını 1000 TL'ye almak varken şu an 1285 TL'ye alacaksınız. Yani ne kadar ucuzken almak, biriktirmek o kadar mantıklıdır. Şu an borsa tarafında yine dediğim gibi düşüşler var. Öyle çünkü geçen seneden beri baktığımızda dolar katı 2000, yani iki kat artan bir dolar bazı artan bir borsamız vardı. Çok artmıştı. Düşmesi gayet normaldi. Seçime kadar belki o aralıkta 4680, 5000, 5100 arasında gidip gelmeler olur. Ama seçimden sonra da yine ben düşeceğini öngörüyorum. Ondan sonra düşüşten sonra tabii ki yavaş yavaş yükselişler tekrar başlayacaktır. Şu an borsa yatırımcı olarak Amerikan borsaları, Amerikan hisseleri ucuz demiştim. Evet, şu an onlara yatırım yaparsanız 1-2 yıl beklemek şartıyla çok iyi kazançlar elde edebilirsiniz. Ya da baktığımızda bugün gümüş de 25 onsu 25 seviyesine çıktı ve 16 TL'ye kadar yükseldi. Bu da yıl içinde 20, 18-20 TL'lerin üstüne çıkabilecek bir gümüş TL görüyoruz. Bu baskılamalardan sonra Fed'in artık faiz artırımlarına ara vermesiyle beraber yine yükselişler görebiliriz. Tabii uzun vade olarak baktığımızda, yatırımlarımızı yaptığımızda her zaman düşük fiyattan almak daha mantıklıdır. Sabrederek almaktır. Şu an borsa düştükçe ucuzdan alıp uzun vadeli olarak düşündüğünüzde çok iyi kazançlar elde edebilirsiniz. Yine baktığımızda Mayıs-Haziran aylarında çok iyi yükselişler bekliyorum.
Altın tarafında, gümüş tarafında. O yüzden yatırım yaparken lütfen uzun vadeli yatırımcı olun. Yatırımlarınızı çeşitlendirin. Gümüş alın, altın alın, borsa alın, kripto alın. Şu an kriptolar da bu saatlerde bir yükseliş potansiyeline girdi. Onlardan da alıp uzun vadeli olarak beklediğinizde, yatırımlarınızı çeşitlendirdiğinizde iyi kazançlar elde edebilirsiniz. O yüzden kimseye uymayın. Yani neyin fiyatı düşmüşse ondan alın, bekleyin, yükselmesini bekleyin. Kimseye aldırış etmeyin. Uzun vadeli olarak yatırımlarınızı yapın. Paranız varsa tabii ki en iyisi topraktır. Ondan sonra kredili konuttur. Bunları alırsınız. Ya bunları alamıyorsanız, azar azar birikim yapmak istiyorsanız, paranızı enflasyona karşı korumak istiyorsanız altın alın, gümüş alın azar azar, bitcoin alın, hisseleri, senetlerini alın, borsada işlem.